Ben Doçent Doktor Taylan Bozok, Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Bu 2023'te yaşadığımız felaketten, depremden sonra mikrobiyoloji laboratuvarı olarak ne yapabiliriz? Bu depremden etkilenmeden laboratuvarlarımızda ne önlemler alabiliriz? Buna yönelik bir proje başvurumuz Avrupa Birliği'ne oldu. Projemizin adı afetlere hazırlık için biyogüvenlik eğitim programları oluşturulması ve mikrobiyoloji laboratuvar çalışanlarının becerilerinin arttırılması şeklinde oldu. Projemizde laboratuvar çalışanlarımızın biyogüvenliklerinin nasıl önleyebiliriz, biyogüvenlik risklerine karşı nasıl hazırlıklı olurlar, bunu amaçladık. 60 bin euro hibe desteği aldık ve proje sürecinde de Türk Mikrobiyoloji Cemiyeti çatısı altında hocalarımızla birlikte bu projeyi gerçekleştireceğiz. Yine Ankara Hacettepe Üniversitesi'nden, Antalya'dan, Kıbrıs'tan hocalarımız var. Yine Mersin Üniversitesi'nden de ben katılıyorum. Yine uluslararası ortaklarımız da var projede. İspanya'dan Granada Üniversitesi, Portekiz'den de Minho Üniversitesi dahil olacak projeye.